Merhaba arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Endeks nihayet hedefime ulaştı. Dün oraya bir nokta attı gibi gözüküyor. Bakın şurası boşluklu bir şekilde açtı. Buradaki Fibonacci'yi de zaten bir gün önce delmişti. Şimdi kritik seviye burası arkadaşlar. bin sekiz yüz kırk dört. Dün gördüğü en yüksekte bin sekiz yüz on iki, pardon bin sekiz yüz otuz dört. Yani benim için artık üç aşağı beş yukarı bu hedef gerçekleşmiş oldu. Hatırlarsanız şuralarda söylemiştim. Endekste yükseliş sinyali mi diye çekmiş olduğum bir videodan sonra bin sekiz yüz kırk beş artık kar realizasyon noktası, bin sekiz yüz elli bir, kırk dört, kırk beş ve elli bir kar realizasyon noktası. Buradan endeksin bir düzeltmeye girmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakalım o düzeltme gelecek mi? Yoksa devam mı diyecekler. Çok güzel bir yükseliş yaptı. Viop'ta da aynı şekilde hedefim gerçekleşti sayılır. Bakın son nokta hedefim burasıydı. Hatırlarsanız iki bin kırk yedi. Bu iki bin kırk yedi gerçekleşti. Artık burada da iki bin kırk yedinin üzerindeki kapanış son hedefim olan iki bin yüz kırk beşe taşıyacak mı? iki bin yüz kırk beşten sonra oturup arkadaşlar tekrar bir çizim yapacağım. Bu uzun yol haritamdı. Buna göre aşağıdan yüz yirmi dakikalıktan al verdikten sonra takip eden arkadaşlar bilirler. Şuradaki aldan sonra endeks yukarı doğru hamlesini yaptı ve çok güzel ciddi bir puan kazandırdı. Bakalım kaç puan kazandırmış? bin dört yüz yirmi, bin sekiz yüz yirmi, kırk puanlık çok güzel bir yükselişle neredeyse portföyünüz, V I O P portföyünüz yüksek değerlere ulaşmıştır diye düşünüyorum. Evet, bugün ne olur? Bugün on beş dakikalık olarak kısa vade bakacak olursak endekse aşağıya doğru eğer gelme durumu söz konusu olursa ilk dikkat etmeniz gereken seviye burası bin yedi yüz seksen dört. Burada zaten ne vardı? Aynı zamanda yani hemen altında diyelim şurada bin yedi yüz seksen birde Fibo vardı bakın. bin yedi yüz seksen dört, yani bunu biraz daha aşağı çekersek şuralara kadar sarkarsa şayet buralara kadar gelmesi muhtemeldir. Burayı çok riskli görmüyorum ama bunun üstüne çıkamazsa ve bunun altında kalırsa arkadaşlar bin yedi yüz elli sekizi test etmek isteyecektir. Eğer bu da kırılırsa o zaman aşağıya doğru düzeltme başlayabilir diyorum. Kısa vade yine şöyle bakacak olursak bugün geçmesi gereken önemli değerlerden bir tanesi de şurası.
Bakalım orayı geçebilecek mi? bin sekiz yüz yirmi dokuz. bin sekiz yüz yirmi dokuzu geçerse sorun yok. Yukarı yönlü vermiş olduğum bin sekiz yüz kırk birli hedefler görülebilir arkadaşlar. Bakın şimdi şu. Açılışta ilk önce kıracağı yer bin sekiz yüz on yedi, sonra da bin sekiz yüz yirmi dokuz. Bunların üzerinde kalırsa arkadaşlar o zaman bin sekiz yüz elli birler bugün muhtemelen görülür diye düşünüyorum. Beraber göreceğiz bunu da. Evet, ons aşağı doğru düşüyordu bin sekiz yüz yetmiş üçten. Dediğim gibi kar alma noktası burasıydı. bin yedi yüz seksen bir, seksen iki demiştim. Buraya kadar indi. Çok sert bir şekilde arkadaşlar. Neredeyse bir günde. Bakalım. Pardon, bir, iki diyelim biz buna. Şuradaki Fibo kırıldıktan sonra bir ve ikinci günde bakın buraya kadar indi. Burası karlarınızı alabileceğiniz bir noktaydı. Terse dönmek isteyenler buradan al pozisyonuyla terse dönebilirler demiştim. Şimdi eğer terse dönen varsa burada da ilk pozisyon kapanacak yer bin yedi yüz doksan dokuz. Bunun altına gelmemesi ons için olumlu. Buradan tekrar yukarıya doğru kalkış gerçekleştirebilir ama bunu önümüzdeki günlerde anlayabiliriz. O zaman da tekrar bakarız. Şimdi bir karar versin bakalım nereye gideceğine. Bitcoin, Bitcoin arkadaşlar bir türlü kendisini toparlayamadı ama bir şey göstermek istiyorum size. Bakın şuradaki dip çalışmasını görüyorsunuz değil mi? Buradaki dip çalışmasına benzer bir dip çalışması gerçekleştiriyor gibi. O zaman da demiştim. Şöyle çizeyim. Bakın. Şu. otuz kaçtı burası? otuz sekiz bin, otuz dokuz bin miydi? Burası dip demiştik. Buradan alım yapılabilir demiştik. Aşağıda bir dip seviyesi daha vardı. Durun bakalım. Onu görebilecek miyiz? Şurası. Bakın benzer hareketler görüyor musunuz? bir, iki, üç kez buraları yokluyor. Sonra kalkıyor tekrar aşağıya. bir iki kez yokluyor. Şimdi burada da benzer hareketi görüyoruz. O yüzden ben şu düşenleri çizdim ikisini de. Kritik değer burada. Şuradaki arkadaşlar elli dokuz bin dokuz yüz elli üç. Bunun kırılması lazım. Bitcoin'in tekrar gelebilmesi için kendisine. Ben şu kanalı aşağıya doğru kaydırıyorum bakın. Neredeyse bu kanalın içerisine girmeye çalışıyor. Biraz daha aşağıya çekilebilir. Bu sarkmalar söz konusu olabilir her zaman. Şöyle çekebilirsiniz. Bakın. Bu kanalın içinde kaldığı müddetçe şurada oluşan üçgende yukarı kırılım gerçekleşirse arkadaşlar Bitcoin tekrar yukarı doğru bir atak yapar ve altmış sekiz bini geçerse hedefler yetmiş sekiz bin falan olacak. Önce yetmiş iki bin sonra da yetmiş sekiz bin olacak. Bilginiz olsun. Ama bu kırılım olmadan alım pozisyonu Bitcoin tarafında açmak çok doğru olacağını düşünmüyorum. Ama yine de karar sizindir. Açıyorsanız da aşağıdaki kanal stopunu ya da yataydaki şu stopu, stopu lütfen dikkate alalım.
Evet. Sorulan hisselere bakacak olursak hedef girişim. Maalesef bu kağıt dipten kalkamadı arkadaşlar. Kalkar gibi yaptı. Geçen gün tekrar Fibo'ya takıldı ve tekrar geriye. Bakın böyle şanssız da olabilirsiniz. Hani diyorsunuz ya endeks uçtu, rally yapıyor falan. Ama düşünün siz hedef girişimin içindeyseniz acaba bu bir gün o ralliye başlayacak mı sorusu geliyor akla. Adamlar ısrarla şuradan çıkmak istemiyorlar. Yani bu kadar baskı nedir bilmiyorum. Şu. Ya da biraz daha geriye çekilip şu. Bakın. Şunu bile çizebilirsiniz. Diyeceksiniz ki hocam daha önce de buradan çizmiştiniz. Evet. Çizdim ama kırdıktan sonra bakın onaya gelip kalamadı bunun üstünde. Ve takıldığı yer arkadaşlar düşeni sadece düşeni kırıp geçmesi bakın işe yaramıyor. Şuradaki Fibonacci'nin kırmızı değeri çok güçlü bir direnç oluştuğu için her seferinde buna takılıyor ve al üretmiyor indikatörler. Bu yüzden de bir türlü kendisini doğrultamıyor. Üzgünüm. Yine altta iki yüzlük yani iki altmış sekiz stop. En kötü ihtimal kırılırsa diye söylüyorum. Onun da altında iki elli dört stop şeklinde bakabiliriz. on beş dakikalığa dön. Hedef yine arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı iki yetmiş dokuz. Bunun üstünde kalmadan bu kağıda girmek çok doğru değil. Anladığım kadarıyla öyle gözüküyor. on beş dakikalık ve yüz yirmi dakikalığın üstüne atıyor ama bir türlü orada kalıcı olamıyor arkadaşlar. Beklemekten başka şansımız yok gibi gözüküyor. Çıkıp bu saatten sonra neye gireceğiz? Endeks zaten gelmiş bin sekiz yüz elli bire. O yüzden riskli görüyorum ama yine de karar sizindir. Belki endeks düzeltme yaparken yukarı gidecektir. Bazı hisselerde bunu gözlemleyebiliyoruz. Anale, bakalım Anale de kendini toparlayamayan hisselerden bir tanesi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şu yükseliş endeksin yükselişine rağmen yükseliş değil. Şurada. Ama en azından gördüğünüz gibi bu kırmızının üzerine atmış. Burada takip etmeniz gereken stop değeri artık iki kırk dört. Uzun vade. Yok ben kısa vade takip etmek istiyorum diyorsanız iki otuz sekiz, iki otuz sekiz ve iki yirmi sekiz ama onlar da çok kısa vade değilmiş. Günlük bizim için daha kısa vade oldu şu durumda. iki kırk dört kırılmadığı müddetçe ürkecek bir şey yok ama yine iki altmış kar realizasyon noktasıdır. Oraya dikkat edin. Ortaya yakın bir alım söz konusu. Eğer iki altmışın üzerine atarsa arkadaşlar yoluna buradan devam edecektir diye düşünüyorum. Bakalım nereye kadar.
Evet, bakın çok kritik bir seviyede kalmış. Fibo düzeltme seviyesinde. Yani bugün bunun üzerindeki kapanışlar iki elli beşin, iki altmışın üzerindeki kapanışlar kağıdı iki seksen dokuza doğru taşır. Sonra da sıralı hedefleriniz burada yazılan değerler olur. Bunları da not edin arkadaşlar. Ona göre karar verirsiniz diyorum. Onun dışında evet. Onun dışında en kriptoya bakacak olursak şurada Cent çok güzel çalışmış Fibonacci değerleri arkadaşlar. Nerede o? Şu an rally'de olan bir kağıt. Bakın. En son hedefi de geçti. Görüyor musunuz? Artık bunu oturup tekrar grafik çizmek lazım. Ben dün dedim tamam dönüyor mu? sekiz sıfır üçe nokta atışı yapmışlar. Ama arkadaşlar sekiz sıfır üçü de bugün kırdılar. Kağıt on katın üstüne çıktı. Yani on dokuz Ekim'de sıfır yetmiş olan kağıt tam bir ay sonra neredeyse arkadaşlar yaklaşık bir ay sonra yaklaşık on iki kata ulaşmış oldu. seksen dört yetmiş olsa evet seksen dört yani on iki kat ortaya koymuş oldu. Güzel. Kazananlar için hayırlı uğurlu olsun diyorum. N I O sorulmuş. Mesela bakın N I O gibi bir kağıdın içindeyseniz N I O gibi bir kağıdın içindeyseniz işiniz zor. Bu da aşağıya geliyor gördüğünüz gibi. iki yüzlüğün de altında kalmış. Bunun için kalkacak değerler, noktalar şuralar. Şöyle bir yapalım bakalım. Evet. Bakın burada da kalkamıyor görüyorsunuz. Gitmeyecekse kağıt gitmiyor yani. Şurayı stop olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Son stop değeri, pardon. Şu yanlış oldu. Şurası. Bakın çok kritik bir yer burası. Birçok kez de karşımıza çıkmış bir değer. Son stop seviyesi. Bir tane de alta yerleştirmişler. Şu. N I O için aşağıda iki tane kritik seviye var. Bunlardan bir tanesi şuradaki değer. Yaklaşık otuz beş nokta altmış, diğeri de yirmi altı nokta sıfır iki. Bunun düzelebilmesi için önce on beş dakikanın üzerine atması lazım. Bakalım. Bu iki değere dikkat edin. Oraya kadar geri çekilmesi söz konusu olabilir. on beş dakikalığı zorluyor şu anda. Ama üstünde kalmadan bu iş gerçekleşmez. Bakın üzerine atıp aşağıya tekrar iniyor. Alım oluşturmaya çalışıyor. Aşağıda da indikatörde bu var. Bakalım üstünde kalıcı olabilecek mi? Most'a attım ben.
Üzerine mouse'u da kullanabilirsiniz. Böyle değişik araçlar atıyorum bazen. Burada arkadaşlar şu an seviyeniz otuz dokuz seksen beş. otuz dokuz seksen beşin üstünde kalması lazım. Sonraki hedefiniz kırk üç, sonra da kırk beş olur. Ama kırk beş doksan sekiz geçilmeden bununla ilgili söyleyecek çok fazla bir şey yok. T L M yoluna gitmeye devam ediyor. T L M ile ilgili ilk çizimlerimi şurada gerçekleştirmiştim. Bakın şu düşenin kırılmasından sonra hareket başlamalıydı. Başladı. iki yüzlüğün üstüne atınca da günlükte arkadaşlar yoluna devam ediyor. İlk bunun durağı kırktı. otuz sekiz kırk seviyesi. Burayı geçtikten sonra artık önündeki duraklardan bir tanesi şurası. altmış yedi. Bundan sonra değişik şekillerde hedef çizilebilir. Şöyle haftalığa geçelim. Biraz daha net görelim grafiği. Evet. Göremedim. Günlükte şu seviyeyi yakalamaya çalışacağım. Kayıyor grafik şu seviye. Bu seviye önemli. sıfır seksen altıya kadar ne yapabilir? Kayabilir. Hadi şuradan aşağı bir fibo çizdiğimizde bunun da gidebileceği maksimum seviye bakın sıfır seksen yediymiş. sıfır seksen yediye kadar karşılaşacağı değerler. Şimdi bu fiboları kırmaya başladı. Şuradaki değeri kırdı. Bakın daha önceki attığı iğne ucunu görüyorsunuz. Şuraya denk gelmiş sıfır kırk altıya. Şu anda arkadaşlar bunun için en iyi alım yerlerinden bir tanesi kırk yedi stopta alınabilir. kırk yedinin üstünde kaldığı müddetçe hedef elli altı. elli altıdan sonra yetmiş, yetmişten sonra da daha önceki tepesi olan seksen yedi. Olur da seksen yediyi geçerse ne olur? Onu da söyleyelim. Bazen kopup gidiyorlar. seksen yediden sonra bir otuz sekiz, bir otuz sekizden sonra bendeki hedef şu anda üç elliye kadar gözüküyor. Bakın iki on dokuz, üç, üç elli. Ha, oraya kadar gider mi bilmiyorum ama kağıtlarda güzel bir yükseliş var şu anda bu Metaverse evrenindekilerle alakalı. İzleyip görürüz. Hepinize bol kazançlar. Ha, çok kısa vade alım değeri T L M'de söylenebilir mi? Ona bakalım hemen. on beş dakikalığa geçip Evet, şu on beş dakikalığı takip edebilirsiniz. iki yüzlük. Alım yerlerinden bir tanesi kısa vadede kırk iki seviyesi olur. kırk ikiye kadar geri çekiliyorsa takip edilir. iki yüzlükle birlikte. Bakın şurası alım yeriymiş, burası alım yeri. Dolayısıyla buradan da alım gerçekleştirilebilir aşağıya gelirse. Şimdilik görüntü bu. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.